Selam dostlar. Ee, bugün yine sizlerle birlikte Clash Royale'de her zamanki gibi bir video daha çekeceğiz. Ama bu sefer <clears throat> bizim Kraliyet Devi'yle oynadığımız deste vardı ya. Kraliyet Devi'nin evrimini açtım. Öyle olunca bir video atayım dedim. Zaten iki haftadır da video gelmiyor. Yalnız ee, ses kalitesi inşallah düzelmiştir. Şu an ben bunu bu arada arkadan seslendiriyorum. Çünkü videoya çektim. Ses şeyini unutmuşum. Açmayı unutmuşum. Açmayınca da öyle duruyor işte. Ee, yani daha diyeceğim bir şey yok. Videonun sabit bir konusu da yok. Yani normal Clash Royale oynayacağız. Kupa kasarız. Kupa kası... Dilim dönmüyor ya, pardon. Kupa kasma videosu deriz. İskelet kral ha bak. Benim takıldığım bir nokta var. Şimdi şampiyonlarla kahramanlar zaten tek bir. İki tane koyuluyor da iki tanesini saymıyorum. Çünkü düşük yani on bin kupaya kadar falan tek bir tane koyma şansınız var. Bir tane koyunca da zaten şampiyon mu koysam kahraman mı koysam şey oluyor yani, sıkıntı oluyor. Öyle olunca karar vermesi de zor oluyor. Burada ben ne dediğimi hatırlıyorum. Burada şey demiştim. Ee, siz elmasları nereye harcıyorsunuz? Ben emojileri harcıyorum zaten. Başka bir şey yaradığı yok dedim. İşte zaten zaten öyle dostlar. Zaten zaten öyle. Bu arada abi oraya korumalar atmak çok mantıksızdı. Maçtan sonra fark ettim. Adam zaten alan hasarı vuruyor. Ben de çok şeyli bir kart kullanıyorum. Ekran bazen küçük geliyor da. He. Devam edelim. Kraliyet klasik. Abi bir evrim döndürsek kraliyet devrini. Abi şu paket var ya, çok şey geliyor bana. Çok güçlü. Devam edelim. Bir kısa süreliğine gittim. Gitmem gerekti. Daha demin ikide bir bu iskeletleri yanlış atıyorduk ki bu sefer doğru attık. Oraya bir Tesla, yanına mini Pekka gider. Ya da korumalar atsın. Neden? Keşke. Keşke. Abi ben o dartı niye attım oraya? Çok mantıksız yaptım. Belki de deste döndürmüştüm. Son dakikalarda zaten yerini buldum. Adam bıraktı zaten, saldı. Salmadı da sonda attı ya fıçı. Abi hep millet toksiklik yapıyor. Biraz da biz yapalım toksiklik. Biraz emoji atak.
Hmm. Tamam, iki yıldız. Uçan makine. Oğlum uçan makine güçlü. Çok güçlü ama cenaz böyle biraz daha fazla olsa dört iksirin hakkını verir. Şu an üç iksir olsa bu arada kullanım artar. yüzde elli artar. İki katına çıkar oğlum. Şimdi dört iksir olduğu için dört iksirde bir sürü güzel kart var. Mini Pekka var. Şey var. üç iksir yapsanız oynanır. Yani dört iksir çok fazla. Ya canını çoğaltacaksınız ya da ikisini düşüreceksiniz. Hatırlıyorsunuz mu lan? Bir ara biz bu taktiği videolarda yapıyorduk. Ee, kıç arkası dart. Abi bunu sonradan seslendirince de çok uzun sürüyor. İskeletleri o kadar çöp gibi attım ki aşırı berbat oldu ya. Duvar yıkıcı kalemize vurdu. Dostlar ben iki haftada iki evrim açtım. Hatta bir haftada iki evrim açtım. Şu beş yıldız çıkıyor ya, onlar çok iyi oluyor. beş yıldız sandık çıkınca evrim veriyor. Önceden böyle bir şey yoktu. Abi o tomruk neydi? O tomruk o kadar kötü attım ki artık kaleyi verebiliriz yani. Neyse. Aynısını demiştim burada da, biliyor musunuz? Ee, Tesla zaten maç boyunca az kullanıyoruz ama iyi iş yap. Bazen o kadar çok sık kullanıyorum ki Tesla'yı defansta. Yani adam üzerime o kadar çok baskı yapınca ben de ne yapayım? Öyle yapıyorum işte. Abi evrimli kraliyet devi çok iyi. Ama eksikleri var. Hatta bak bu tomrukla ilgili bir tane yorum vardı. Tomruklar şey gibiydi. Ee, nokta nokta çünkü belki küçük kardeşlerim izliyordu, o yüzden o sözcüğü kullanmıyorum dedi. Ama severek izliyoruz. Çok güldüm o yoruma, çok iyiydi. Yani harbi diyorum, yorum parmağınızın hakkını veriyor. Çok iyi yorum. Abi bak evrimli kraliyet devi o kadar iyi ki vurdu yani kaleye. Tesla'yı indirdi, bir de kaleye vurdu. Çok iyi. Orada dart'ı alır mısınız ya? Neyse dart dartla ve saat. Zamanda aynı bir tane videoda aynı sözcüğü kullanmıştım. Evrimli hayal. Bu da yeni evrimlerden ya. Yeni evrimlerden de çok şey değil. Güçlü ama öyle şey kadar da değil abi. Avcı evrimi, avcı evrimi kat katı iyi. Kim ne derse desin. Başta geldiğimde şu an yediği nerfler yüzünden o da kötü. Şu an sana söyleyeyim mi? En güçlü evrimlerden biri hmm, Benim de ejderi evrimi çok güçlü. Yani çok maçın tüm gidişatını değiştirebilen bir evrim. Neyse biraz daha toksiklik yapalım. Barış Manço'nun gitarıyla gitar çalalım. <clears throat> altıncı dakikada kapatacaktım videoyu. Neyse kapatmadık. Bir tur daha atalım diye. Ha dostlar bu arada ben şey var. Hmm, fırın evrimini beleş veriyor ya. Şimdi bir tanesini toplayamazsam bir tanesi şey olacak. Benim cadı evrimini de açmak üzereyim. İki tane kaldı. İki parçası. Her sezonda da iki parça veriyor. Ya fırını ya da cadıyı tamamlayacağım. Hangisi olduğunu bilemedim. Siz yorumlara yazın artık. Belki fırını kökten açarım. Cadıyı da kökten açarım. Değişir. Ama artık bu şampiyonların çok bir şey kalmadı zaten. Çünkü yeni kahramanlar çok güçlü oldu. Artık şampiyonlar da az kullanılıyor. Yani bu şampiyonlara ya bir buff getirilecek ya da böyle duracak. Kahramanlar hala kat kat güçlü olacak. Mesela Boss Haydut ilk geldiğinde çok güçlüydü. Şimdi koy abi e, şövalyenin kahramanının yanına hiçbir iş yapamaz yani. İskelet Kral tabii ki milli gururumuz ama Mini Pekka'nın kahramanı daha güçlü. İlk geldiğinde İskelet Kral çok güçlüydü abi. Çok fazla canı vardı. Adama nerf nerf getirdiler. Bunlara getirmiyorlar. Bunlar şeylerden güçlü. Şampiyonlardan. Tabii Supercell bir de son zamanlarda pay to win oyuncuları arttı. Biraz para göze kaçmaya başladı. O yüzden oyuncusu da bayağı bir azaldı. Hatta ben ben de bir ara bıraktım. Bir iki haftalık bıraktım. Çünkü üzerime çok fazla pay to win çıkmaya başladı. Bu da tabii ki canımı sıktı. Bu arada korumalar çok geç attık. Çok berbat attık. Sıkıntı yok. Evrimli kraliyet devimiz dönmüş oldu. Sonunda maçın kaderini değiştirmişti bu tur. Mini Pekka klasik. Yalnız bu sefer bir daha otomatik bok gibi atmam yani. Bir tur öyle attık. Naneyi yedik. Az daha kaleyi veriyorduk oğlum. Yok mini Pekka kaldı. Bir de zaten ben bir şey fark ettim. Adam maçı salmış. Şu ben kraliyet, evrimli kraliyet devini gördükten sonra maçı salmış. Oradan dartı da zaten koruyorduk. Ne güzel. Kraliyet alan içerisinde. Yani kraliyet devi evrimi ilk geldiğinde çok çok güçlüydü. Hem de havaya da vuruyordu diye hatırlıyorum yanlış değilse. Ama tam emin değilim havaya vurduğunu.
Abi ben şeyi keşiş bunu önüne atınca onun toplarını engelliyormuş lan. Ben bunu daha yeni öğreniyorum ha. Neyse bu turda toksikliğimizi yapalım. Bu video buraya kadar dostlar. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Ee, beğenip abone olmuşsunuzdur. Yani inşallah beğenip abone olmuşsunuzdur. Bayağı bir emek veriyorum çünkü videolar için. Bunun ayrıyeten seslendirmesini yapmak da çok zor. Hem kanala beğenip abone olursanız diğer videolarda kaçırmazsınız. Ee, başka ne diyeyim? Çok bir şey kalmadı diyeceğim. Kahraman Şövalye'de bu arada açmış olduk. Neyse dostlar, hadi Allah'a emanet.